Merhaba ben Arda. Bugün Roblox'ta Fish Simulator'a hala devam ediyoruz. Bugün size Fish Simulator'ın son gelen bölgesini aç- açacağız. Ee, hemen gidelim. Biliyorsunuz en son bu, böl bu bölgemiz vardı. Evet arkadaşlar, kaldığımız devam ediyoruz. Ee, kayıttayız, kayıttayız. Bugün size oyunun gelen son bölge açacağız. Dark Sea'yi açıyoruz. E açtık. Açık mı? Gidiyor. Gidiyor. E, ne oldu kaldı? Nasıl yani? Bak bu sahil o güzel. Hmm, bayağı iyi lan, güzel bir şey. Güzel döşeme. Bunun da yine şeyi var, özelliği var. Al bakalım ne verecek? Azıcık daha veriyor bana ya. Bu arada burada boss falan vardı diyor orada. Yok galiba. Bunun dört milyon. İyiymiş. Ee, başka bir şey var burada? Yok gibi. Şöyle bir kırayım ki ne kadar verecek. İşte bir su bu iki görmüştük. Ben bu adamı görev yapmadım ama bu adamın görev yapmaya uğraşmadım. Ama şurada Land Shark oldu. Az kalmış. Görüyorsunuz. Land Shark da istiyorum olmak. Çünkü Land Shark daha güzel verebilir. Şu an bizde dört tane de Lucky var ama şunu arttıran şu olsaydı yani iyi oldu. Evet, ben ne verdi? İyi para verdi ya. üç milyon iyi verdi. Şimdi tanesi üç milyon pahalı. Tamam senin de. Ama yumurtanın şekli aynı bir öncekinden. Ay dur, ay çantada da güzel çanta. Twinkle. Bir gücü bakalım bakalım. Nerede gidiyor? elli dokuz. İyi. Şahane güzel olur. Bas var şahane. Fenerbahçe çıkıyor. Bastım. Katı. Gamo. Camo, camo. Camo da yokmuyormuş. Eee. Başa bana envanter dolu diyor ya. Sil nerede silmek yapıyoruz? O da yok. Arkadaşlar şarjı olarak kullanmayacağım. Bu küçük kaydı. Tamam, direkt. Ver. Şu yüzde bir, bir birlik çıkması istiyorum şu an. Şu çok güzel gözüküyor. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Dur dakika. Hadi şansı, şans gelsin. Arkadaşlar. Para az var bakalım. Hadi, hadi ver. Ama bak, bak oğlum para, para bitiyor. Ver. Aa, şansımız yok doğru. Ver. Yüzde güzel. Kafe. Kafe güzel. Hadi şu yakın yüzde yüzde bir çizelim. Yüzde bir hadi. Hadi. Bol bol açacağız. Bayağı bir paramız var.
Bir dakika şu an e, şu kaç lira şu kafe ka, kaç günde? Kafe. Kafe kafe kafe. Absürt. Hmm, güzel güzel. Epeyinde epeyden daha güçlü ama yani bunun şans. Basıyorum, bastım. Çıktı bu sefer. Çıktı bu sefer. Çıkmadı. Ama bak bu ya da öyle olacak ha. Ah, oha! Oh, kaos. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar iyi misiniz? Oyunun en iyi balığı çıktı. Kayıtlı mıyız? Valla kayıtlıyız. Ulan. <laughs> Yemin ediyorum ya, böyle bir şey olamaz yani. Lan dur dur. Sil sil. Hiç şey yapmaya falan uğraşamam bunları. Hatta her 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 çok fazla güçlü olacak. Gerçekten sil misin ya? Sen gel yok. Abi nasıl yüzde sekiz sekiz nasıl yani nasıl yani? Abi imkansız abi imkansız yani. Nasıl çıktı o arkadaşlar bu videoya bize katarsınız bunu şansa yani. Şöyle şöyle. Ay bu dakika bunlar. Önce bunlar bir tane açalım açalım. Güzel. Twinkle. Kalk bunun şansı bir güce bakmışım bir dakika. doksan bir. Şey iyi. Şöyle bundan bir bundan dakika dur. Sen bundan sana birkaç tane açın daha. Belki aynı saniye geçer. Twinkle çok güzel. Bir tane Twinkle çok güzel. Twinkle. Yes. Bunu şey yaparız. Eee platin yaparız. Tamam şundan devam. Şöyle bir tane ben de bir tane çıkabilir yani. Sizce? Abi ben de bir tane şey çıkabilir yüzde birlik. Onu da görmek istiyorum ben. Ya şu şey çete yazıyormuş. Yazmıyormuş ya. Öf. Ver. Yok, vermiyor. Ama bence şu yüzde bir, yüzde sıfır birlik hazır. Yüzde sıfır birlik burası. Ama bak şu yüzde bir, yüzde sıfır birlik için bir video like atıp abone olup zile, zile açmanız lazım bence. Sizce? Hatta şu o, o, o de açayım ya. Şu common ve sil ya. Şöyle bak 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 bir de geldi. Elden çıktı lan ne ismini geldi Arda hadi. Ha tam geldi ekrana. Delete. Delete. Şimdi güzel olmuş. Oyun şu an en iyi biti, biti bizde şu an. Ver bir tık. Ama oyun bir tık vermiyor ya. Ay bugün de bir tık yok ki ya. Ay şimdi iyice kafam pes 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 işe gidiyor ya. Ver bir tane epik.
Beni daha daha hiçbir şey vermeyecek. Bu dakika çok kısa oldu ya. altı dakika çok kısa oldu. Şöyle biraz kısa olabilir ama on dakika tamamen çalışırım ben ama aklımda yani farklı yapabileceğim şey yok. Lan ekran resmi arkadaşlar şey koyacağım. Balığı siyah boyayıp üstüne soru işareti koyup öyle veririm. İnşallah izlersiniz. Çünkü efsane iyi bir pet. Ha, efsane güzel bir pet oldu. Onu, e, oyunun çok güzel petleri bile. Oyunun en iyi pet hatta. Zaten başta şöyle size. Oyunun so, son bölgenin en iyi petini çıkardık. Yani en iyi petini. Hadi be bir tane bir tane bir tane çıkarsa çok şey olacak ama böyle, böyle korkuyorum sana çıkarsa şu an nasıl deliririm. Hadi. Abi sen de. Ama ben şöyle yumurta biraz pahalı. Anladın. Para bitti. Tamam kafi. Tamam. Şimdi birkaç upgrade yapalım. Yeni balıklarımıza. Onu öyle yapacağım, belki onu, onu kullanabilirim yani, bilmiyorum ama. Bu da efsane iyi ya. Of, çok güzel değil mi balık aşağı ya. Olsa yesek. Ay bir dakika, buraya, buraya yapmayacaktık. Bir, bir sonraki bölgeye gidecektik. Hatta bunları basmama gerek yok, bunlar kötü. Şuraya gidelim. Atlantis'e. Atlantis'e upgrade yapalım. Hala hala Atlantis'e upgrade. Platinum upgrade. Hadi ortaya. Platinum. Bam bam bam. Aa, yüz otuz iki K mı? Arkadaşlar bunu e, saklayacağım. Nasıl saklayacağım? E, sormayın. Ama şöyle bundan bunu ben saklayacağım. Ben bu bir şeyler şöyle bunu saklarak hallederim. Şöyle. Ama ben şu an şu, bunu kullanacağım zaten. Bu daha şu şu an. Şuradan işte ben şu hem hem buna burada bir tane büyü basarım hem de bir tane şu an basıp büyü basacağım. Hani yani şu olsa yani kullanmam gerekirse ne kullanırım. Bir tane basalım. Ha. Bunu anla bitir. Şunu koy. Biraz anla bitir. Tamam. Nerede? Place it. Koyayım hop. Geldi. Ee, şimdi en son bir bölgemize kaydı gidelim. Şimdi ters sakatlık. Çok güzel. dokuz dakika olmuş. İşte on dakika tamamlar. Bitirir gideriz.
Mesela karakter oyun bayağı bu oyun da iyi. Yani P S X'den iyi olamaz ama bu oyun oyna, oynayabilecek oyun. Yani, yani size oyn-, oynamanızı tavsiye ederim. Ben sevdim oyunu, güzel oyun. Beğendim. Beni sardı. Bence size sarabilir. altmış yedi bin mi? Ama güzel kırk beş yazıyor. Çok yakın. Bir ara almak lazım. Ay şu gözüküyor, çok güzel oluyor ya. Video çekip video ata onunla bitireceğim bir dakika. Zaten ha. Ya kan ne kazanıyor? yüz bin lira oyun çok iyi ya. Güzel güzel. Ee, arkadaşlar bence bugünlük video bu kadar zaten görüşmek üzere. Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, hatta şöyle yapalım. Hop aşağı bunu yapmayın, bunları bunları yapmayı unutmayın. Hoşça hoşça kalın.